Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sandık Kokusu dizisinin 45. bölümünde, izleyicileri sarsacak gelişmeler birbirini takip ediyor. Filiz duydukları karşısında büyük bir şok yaşar ve Karsu'yu sıkıştırmaya başlar. Karsu'nun sakladığı sır, yalnızca Filiz'i değil, etrafındaki herkesi derinden etkileyecek gibi görünüyor. Karsu'nun tek amacı, çocuklarıyla arasını düzeltmek ve onların güvenini yeniden kazanmaktır. Ancak bu süreçte karşılaştığı engeller, onu giderek daha zor bir duruma sürüklüyor. Bora annesi Nazan'ı sakinleştirmeye çalışsa da, Nazan'ın Karsu hakkındaki şüpheleri giderek büyüyor. Nazan, Karsu'yu bir para avcısı olarak görüyor ve bu evliliğe son vermek için her yolu denemeye kararlı. Bora'dan Karsu'dan hemen boşanmasını isteyen Nazan, oğluna para karşılığında bir evlilik sözleşmesi imzalatmaya çalışıyor. Ancak Karsu'nun geri adım atmaması, Nazan'ı daha sert adımlar atmaya itiyor. Nazan'ın baskısı giderek artıyor ve Bora'yı şirketin yönetim kurulundan kovdurarak onu büyük bir çıkmaza sürüklüyor. Bu durum, Bora'nın hem iş hem de özel hayatında büyük bir krize yol açıyor. Nazan'ın amacı, Karsu'yu hayatlarından tamamen çıkarmak olsa da, bu süreçte Bora'nın da hayatını altüst ediyor. Diğer yandan, Ayça ortadan kaybolan Hakan'ı aramaya devam ediyor. Ömer'le birlikte Hakan'ın evine gittiklerinde, taşındığını öğreniyorlar. Komşularından aldıkları yeni adrese gittiklerinde ise karşılaştıkları manzara, Ayça için büyük bir şok oluyor. Hakan, bambaşka bir hayatın içinde, takım elbiseleriyle göz kamaştıran bir malikanede karşılarına çıkıyor. Bu durum, yalnızca Ayça'nın değil, herkesin kafasında yeni soru işaretleri oluşturuyor. Hakan'ın bu ani değişimi, onun geçmişte sakladığı sırların ortaya çıkmasına neden olabilir mi? Sandık Kokusu'nun 45. bölümü, sırlar, çatışmalar ve yeni başlangıçlarla dolu bir maceraya davet ediyor. Karsu'nun sakladığı sır, Nazan'ın acımasız planları ve Hakan'ın gizemli dönüşümü, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Her karakterin kendi içinde yaşadığı çelişkiler ve birbirleriyle olan karmaşık ilişkiler, dizinin gerilimini artırıyor. Bu bölümde, karakterlerin geçmişte yaptıkları seçimlerin bugün üzerlerindeki etkileri daha da belirgin hale geliyor. Karsu'nun çocuklarıyla olan ilişkisini düzeltme çabası, Nazan'ın oğlunu koruma içgüdüsü ve Hakan'ın yeni hayatı, izleyicilere duygusal bir yolculuk vaat ediyor. Sandık Kokusu, her bölümde olduğu gibi bu bölümde de sürprizlerle dolu bir hikaye sunuyor. Dizinin tutkunları, 45. bölümde yaşanan bu gelişmelerin karakterlerin kaderini nasıl etkileyeceğini merakla bekliyor. Sırların ortaya çıkması, ilişkilerin yeniden şekillenmesi ve karakterlerin iç hesaplaşmaları, Sandık Kokusu'nu izlemeyi daha da çekici hale getiriyor. Bu bölüm, dizinin seyirciyi ekran başına kilitleyen etkileyici anlatımı ve sürükleyici kurgusuyla, haftanın en çok konuşulan bölümlerinden biri olmaya aday. Sandık Kokusu, her bölümde olduğu gibi bu bölümde de izleyicilere duygusal bir yolculuk sunuyor.
Sırların açığa çıkması, ilişkilerin yeniden şekillenmesi ve karakterlerin iç hesaplaşmaları, diziyi izlemeyi daha da çekici hale getiriyor. Bu bölüm, dizinin seyirciyi ekran başına kilitleyen etkileyici anlatımı ve sürükleyici kurgusuyla, haftanın en çok konuşulan bölümlerinden biri olmaya aday. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.